Şimdi tek taraflı fileto cep yapacağız arkadaşlar. Bu fileto cebi nerelerde kullanıyorduk? Genellikle kabanlarda kullanıyoruz. İşte yeleklerde, feracelerde en çok bu cebi kullanıyoruz. Tamam, bu cebin dikimini göstereceğim. Yine her zamanki gibi çok basit dikimi. Şöyle kumaş katından, kumaş katından üç santim ya da üç dört santimden parça kesiyoruz. Tamam, bitmişi şurası üç santim olacak. Siz bunu iki buçuk santim istiyorsanız iki buçuk artı bir santim dikiş payı da yapabilirsiniz. Tamam mı? Yani bunun bitmişini şu şekilde siz kendiniz ayarlıyorsunuz. Artı bir santim de dikiş payı. Arasına tela yapıştırdım. Yapıştırdık telayı, ikiye katladık, ütüledik, bunu hazır ettik. Burası benim kıyafetim, bedenim, artık ne dikiyorsam. Bunlar cep torbaları. Cep torbalarını yine kendimize göre şu alanı ne kadar yapacaksak buradan birer santim şöyle dışarıya çıkacak şekilde kendimiz kestik bunları. Şöyle, tamam, şöyle. Mesela on iki santim şimdi buranın aralığı on iki, birer santimle dikiş payı verdik. Cep torbalarımızı da bu şekilde hazırladık. Sonra bir de bu var. Mesela kaban dikiyoruz mesela arkadaşlar. Ceplerini bizim astardan yapmamız gerekiyor değil mi? O zaman astar gözükmesin diye şöyle cep torbasına şu şekilde bir parça dikeriz. Kendi kumaşından. Dikeceğimiz kıyafetin kendi kumaşından dikeriz. Biz bunu bugün renkli kumaşla yapacağız. Daha hani belirgin olsun diye. Bunu da buraya dikeceğimiz bir parça. Böyle dört santim kadar falan şöyle bir kumaş hazır, parça hazırladık. Şimdi dikimine geçiyorum. Şimdi önce fileto parçamı bedenimin alt kısmına, yani eteğe denk gelecek kısmına bunu yerleştiriyorum. Az önce anlattığım gibi hani bunu karıştırmamak için şimdi kıyafet üzerinde göstereceğim. Bakın arkadaşın az önce anlattım ben. Dediler ki hocam hani video çekerken de yeniden onu belirtelim burada dediler. Biz de yeniden bel- Mesela şurası cep. Filetoyu yapacağımız cebimizin yeri burası diyelim. Tamam mı? Genelde bunu buraya mı dikecektim, buraya mı dikecektim diye karışıklık olur. Hani kafamız karışabilir. Alta gelen kısma yapıyoruz fileto parçamızı. Yani etek ucuna doğru olan kısmına her zaman fileto parçamı yerleştiriyorum. Tamam. Mesela buraya, şuraya da torbasını ekleyeceğim. Şurayı kestiğimi düşün. Kestiğim zaman bunun sağlamasını yapıyoruz. Dönüp şu şekilde olması gerekiyor. Tamam, hani mantıken bu şekilde düşünürsek bunu buraya yerleştirdiğimizi düşünün. Tamam. Sonra geliyorum örnek parçamda Ee, şöyle şu çizgiye dikiş payım gelecek şekilde, bunda bir şey yok, şöyle yerleştirdim bunu. Tamam. Düz bir alan oluşturduğum için. Sonra o şeyi yerleştiriyorum. Şunu hani kabanımızda düzgün dursun diye alta bunu yerleştiriyorum. Aynı kumaştan cep torbası yapacaksak bu parçaya hiç gerek yok. Sonra getiriyorum alt kısmına torbamın tekini yerleştiriyorum. Üst kısmını da diğer parçamı yerleştiriyorum torbamı. Hepsini üst üste koydum böyle. Tamam. Ondan sonra bunu güzelce bir iğneliyorum. Kaydırmadan iğneledim. Şöyle masayı tutturmuş olabilirim. Önemli değil. Hı, burayı da iğneledim. Şimdi hatlarımı belirleyeceğim. Tamam mı? Hemen aldım. Bir de uçan kalemimi aldım. Bunun ortasını hemen buluyorum. on dört santimdi. yedi santim ortasını buldum. Zaten kalıplarımızda bu verilir genelde. Hani kalıp çıkarmayacaksınız. Siz kendiniz yapacaksanız da bu şekilde yapıyorsunuz. Şurada bir santim pay kalacak şekilde. Normalde on dört santim yapacaktık ama biz bunu on iki santimden yapacağız bugün. Şuradan da yine bir santim şöyle dikiş payı bırakıyorum. Bunu dik açı olacak şekilde şuraya, buraya dik açı olacak şekilde çiziyorum. İki tarafı. Burayı da çizdim. Tamam. Heh. Şurada ne yapmıştık? bir santim çizmiştik ya. Bu çizgiyi tekrar dışarıya çıkarıyorum. Torbamın üzerine çiziyorum. Ha hocam ne yaparım? Ben hepsini böyle üst üste koysam da direkt şunları en üstte yapsam ne olur derseniz hiç de bir şey olmaz, yapabilirsiniz. Burayı yaptım. Şimdi dikkat. Benim şu dikiş payı haricinde burada fileto parçam, şu cep parçamın genişliği ne kadarsa buradan sonra da o kadar veriyorum. Tamam, burası üç santimdi. bir santimini ne yaptım? Dikişe ayırdım. bir santimden burası. Yarım santim, bir santim. Diğer kısmı da hemen ölçelim. Ne kadar kalmış bana şuradan. Burayı diktiğimi düşünüyorum.
Kolay gelsin.
Şöyle hemen ölçüyorum burayı. Ne kadar? iki santim. Tamam, bana iki santim kaldı. iki santim şu çizgiden sonra çiziyorum. Anlaşıldı mı buraya kadar?
Evet. Karşı tarafa çiziyorum ve burayı düz bir şekilde şöyle çizdim. Bu kadar. En önemli yer burası.
İki santim, şu bir santimden mi diktin, ölçtünüz hocam?
Evet, bir santimden sonra ölçtüm.
O, o içinde olacak değil mi?
Şurası, evet, şu alan
Şöyle diktiğimiz yer içinde olacak. Şu bir bu içinde
içinde olacak.
Yani
olacak.
Evet, şu filetoda
şurada kalan kadar, şurada kalan yer kadar bu tarafa ilave ettim.
kesinlikle şu fileto parçam kadar ne kadarsa bir santimden sonra ölçtüm ve burayı da çizdim. Artık işim kolay. Başlıyorum dikmeye. Buradan başladım. Pekiştiriyorum. Geldim. Burada bitiriyorum. Pekiştiriyorum. Buradan diktim. Pekiştirdim. Geldim burada. Şöyle pekiştirdim. Buralar diktikten sonra getiriyorsunuz. İkinci şey aşamayı gösteriyorum.
Hocam şu arada üç santim kalacak değil mi? Fileto cebimizin arası kadar.
Evet.
O da e, döndüğü zaman orayı kapatsın diye.
Fileto, fileto parçam. Hayır bak bizim iki santimimiz var ya şurada.
Hı hı.
iki santimse şu aralıkta iki santim olacak.
Orayı çünkü düze döndüğü, o da döndüğü zaman düzgün durması için.
üç santimse o aralıkta üç santim olacak. Düzgün tabii o, o kestiğimiz yere girmesi gerekiyor. Tamam.
Tamam hocam.
Evet, dikişimizi yaptık. Diktik. Fileto parçamızın genişliği kadar buradan buraya o genişliği aldık. Burayı da diktik. Sonra bun, burası on iki santim uzunluğu. Şöyle açıyorum dikişini. Tamam. Tam buranın ortasını buluyorum. Şöyle ve burayı çıtlatıyorum. Açıyorum şöyle şuraları. Şöyle bir buçuk santim kala durdum ve köşelere doğru çıtım atıyorum. Tam dikişin ucuna doğru. Şurada şunu çıkarayım. Şöyle çıtlattım. Diğer tarafta yine aynı şekilde yapıyorum. Köşelere doğru çıtlarımı yaptım. Sonra önüme alıyorum bedenimi. Torbamı içime alıyorum. Bu torbayı da içine alıyorum. Şöyle. Sonra şu şekilde. Ne oldu buraya? Heh, üçgenim burada kalmış. Şu üçgenden çıkarttım. Bu şekilde düzeltiyorum arkadaşlar. Bakın. Şöyle önce şurayı bir kaldırayım. Şöyle tek tek düzelterek ineyim aşağıya. Bu da böyle. Sonra şuradan üçgen parçalarımı çıkarıyorum. Nerede üçgenim? Şurada. Burada bir problem olmuştu. Çıt, çıt hatası olmuştu. Onu düzelttik. Hemen burayı toplu iğneyle tutturuyorum.
Yok, onlar boş.
Sonra bu tarafını yine bak şöyle çıkarttım.
Yok, video çektim.
Şöyle yerine yerleştirdim. Çeviriyorum. Hemen şuradaki üçgenimi görüyorum, tamam mı? Burayı da iğneliyorum. Ve cebimiz hazır oluyor. Şöyle.
Şu renkten geçmemiz daha iyi değil mi?
Evet evet. Ha, bakın şöyle.
Karşı değil.
Şurayı ütülediğimiz zaman sadece burası görünecek elimizi cebimize koyduğumuz zaman. Şimdi toplu iğneyle tutturduğum için tam böyle şey bitmişini de göstereceğiz zaten. Bu şekilde yine aynı şekilde önce üçgenleri dikiyorum. Burada üçgenimi dikiyorum. Sonra kaldırıyorum. Buraların overlocklarını çekiyorum. Kenarın overlocklarını çekiyorum. Ve buradan başlıyorum. Cep parçamı dikiyorum. Ve burada bitiriyorum. Şöyle dikip bitiriyorum.
Güler yüzlü.
Evet.
Yeni ürün satarken güler yüzlüler.
Ama değişim yaparken de yapmak zorunda yani.
Şey değişime gidiver. Veya bir, bir yerinde bir şey mesela.
Evet, filato cebimiz bu şekilde bitti. Bu da başka bir öğrencimizin çalışması. Böyle. Şu şekilde. Arkası böyle bitirdik. Siz de benim anlattığım gibi yaparsanız gayet rahat, kolay bir şekilde fileto cebinizi yapabilirsiniz.